İyi günler değerli izleyiciler. Her zaman olduğu gibi son haberlere bakıyoruz. Bilindiği gibi ülkemizin Irak'ta operasyonları devam ederken bir taraftan da çeşitli noktalarda artık Peşmerge'nin değil Türk ordumuzun kontrolünü sağladığı görüntüler paylaşılıyor. Irak'ta İran yanlısı bazı teröristler ordumuzun operasyonlarından rahatsız olmuş durumda. Türkiye'ye yönelik tehdit açıklaması geldi. Irak'ta sözde direniş hareketinden yeni bir açıklama yapıldı. Açıklamayı aktarmadan önce direniş hareketiyle ilgili şunu söyleyelim. Sık sık Türkiye'nin buradaki operasyonlarını bilindiği gibi protesto ediyorlar. İran yanlısı bir grup on bin ila elli bin arasında Irak Bedir Örgütü Harekatı, yine terör örgütü Hizbullah, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Kudüs gücü de yaklaşık on bin terörist de Irak'ta bulunurken yine İran destekli Nuceba Hareketi de Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Irak'taki operasyonlarından rahatsız olmuş durumda. Yeni tehdit ve geri çekil çağrısı yapılmış durumda. Burada Irak Sözde Direniş Hareketi Asaib Ehli Hak Hareketi Genel Sekreteri Hazali konuşuyor. Türkiye'nin son zamanlarda sözde saldırgan operasyonlarını şiddetle kınıyoruz açıklamasını yaparken tek tek sözde demeyelim, doğrudan onun dediği cümleleri okuyalım. Irak toprakları saldırılar için kullanılamaz açıklamasını yaparken Kürt bölgesindeki bazı bölgeleri işgal etmek için çaba sarf eden girişimlere karşı uyarıda bulunuyoruz tehdidinde bulundu. Sorumluluk sahibi bir şekilde Kürt bölgesi hükümetinin Türkiye'nin ülkemizin kuzeyindeki itirazlara son vermek için Irak Federal Hükümeti ile uyumlu bir tutum benimsemesini talep ediyoruz açıklamasını yaparken El Hazali Türkiye'den komşuluk haklarını göz önünde bulundurmasını, iki ülke arasındaki anlaşmalara bağlı kalmasını ve askerlerini Irak'tan çekmesini talep etmiş durumda. Ardından ülkenin topraklarından komşu ülkelere herhangi bir saldırıyı önlemek için Irak devletine güvenmesini isterken şaka gibi açıklamalarda bulunuyor. Düşünün, P K K'ya karşı Türkiye olduğu gibi oradan çekecek ve Irak devletine güvenecek, şaka gibi bir açıklama yapmış durumda. Tabi Irak derken neden bu kadar rahatsızlar? Çünkü ordumuz aşırı derecede ilerlemiş durumda. Sürekli olarak görüntüleri paylaşıyoruz. Türk savaş uçakları bu sefer Zap'ın, Tepebağır, Hakurk'un Şapan Papan bölgeleri ve Asos Pençmi'nin en güney noktasında P K K'nın bulunduğu özellikle kalbi olan noktalara saldırı gerçekleştiriyor. Ordumuzun operasyonları Türkiye sınırından iki yüz on kilometre uzaklıkta bulunan Saliyava, Nazara ve Dura Gurgan köylerine yönelik hava harekatıyla devam ederken burada teröristlerin bulunduğunu hatırlatalım. Yine Irak medyasında sürekli olarak askerlerimizin görüntüsü paylaşılıyor. Biz bunları ne olur ne olmaz geç paylaşıyoruz. Aradan iki üç gün geçince paylaşıyoruz. Görüntüleri görmektesiniz. Amedi şehrinde güvenliği Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sağlıyor. Ortada Irak devletiymiş, peşmergeymiş ve benzeri kimse yok. Dolayısıyla güzel görüntüler dikkat çekerken Irak'ta operasyonlar aralıksız devam ediyor. Bir taraftan da tabi Amerika'da Suriye'ye yoğun sevkiyat yapıyor. Amerika'nın yeni parti Avenger hava savunma füze sistemleri Suriye'ye giriş yapmış durumdaki bunların daha öncesinde Ukrayna'ya verilen silahlardan birisi olduğunu hatırlatalım. Yine Irak'ın kuzeyinde Mica köyünde P K K mühimmat deposuna operasyon düzenlendi. Ordumuz şu anda köyü P K K'dan temizlemek için Peşmerge ve Irak ordusuyla operasyon yürütse de her zaman diyoruz Peşmerge'ye güven olmaz. Neden bunu diyoruz? Yine Peşmerge'nin yayın organı Rudaw'ı görmektesiniz. Bizzat Barzani'nin sitesi. Burada Türkiye ile P K K arasında bir çatışma olduğu ifade edilirken Duhok köylüleri konuşuyor. Her şeyimizi kaybettik. Yeni bir enfal gördük açıklamasını yaparken burada haberin içeriğinde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin operasyonundan rahatsız olmuş durumdalar. Sözde soykırım yapıldığı yönünde Peşmerge ve Barzani'nin sitesi Rudaw'da haber paylaşılırken yine terör örgütü P K K'nın sözde komutanı terörist Mazlum Abdi'den de burada komutan şeklinde bahsedilirken kendisinin açıklamaları Peşmerge'nin sitesinde yer bulmuş durumda. Yine bilindiği gibi bugün Suriye'de seçimler yapılıyor. Beşar Esad Şam'da seçim merkezlerinden birinde Halk Meclisi üyeleri için oy kullanmış durumda. Tabi tamamen yalandan yapılan seçimlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla seçimler sırasında özellikle Esad'a karşı olsa bile Esad'ın elinde tuttuğu Süveyda bölgesinde yoğun gösteriler yapılıyor. Süveyda'da Esad'a karşı yapılan gösteriden yeni görüntüleri görmektesiniz. Rejim güçleri tarafından sivil göstericilerin üzerine ateş açılması sonrasında Kanavat kasabasında halk rejime ait seçim merkezini basıp sandıkları kırmış durumda. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da darbeci Hafter'e yoğun olarak zırhlı araç sevkiyatı yapılıyor. Hafter milisleri her türlü silahla desteklenmeye devam ederken şu anda silah sayısı olarak resmi ordudan daha güçlü olduklarını fakat tabii karşıda Türk ordumuz olduğu için Hafter'in saldırmaya cesaret edemediğini de hatırlatalım. Diğer bir gelişme Azerbaycan-İran arasında her ne kadar bugün Azerbaycan'ın İran Büyükelçiliği yeniden açılsa da gerilim yaşanıyor. Azerbaycan'ın İsrail'den Skydev sistemini satın alacağı daha öncesinde duyurulmuştu ve bu sistemin satın alındığı netleşmiş durumda. Gözlem balonundan bahsediyoruz. Seyir füzeleri ve insansız hava araçları da dahil olmak üzere havadan gelebilen tehditleri tespit etme yeteneğine sahip İran medyası Parsabad şehrinden Azerbaycan sınırında kısa bir süre görülen nesnenin İsrail tarafından Azerbaycan'a verilen Skydev keşif balonu olduğunu ifade ediyor. Bu yılın başlarında Bakü'nün iki yüz elli kilometre öteden nesneleri takip edebilen balonu satın aldığını dediğimiz gibi hatırlatalım. Dolayısıyla İran'la Azerbaycan arasında yeni bir gerilim yakın gibi duruyor. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Rus uzmanlar Esad ordusuyla beraber Suriye'de tatbikat yapıyor. Özellikle Ukrayna'da savaşa katılan sözde özel askeri operasyon deneyimine dayanan askerlerin burada Esad askerlerine eğitim verdiği belirtilirken bir diğer gelişmeyi aktaralım. Çin ordusu yeni bir tatbikat yapıyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A nehir geçiş tatbikatı yapıyor.
Ponton köprünün yirmi metre uzunluğunda olduğu, sekiz metre genişliğinde olduğu ve toplam ağırlığının on ton olduğu, altmış tona kadar yükleri kaldırabildiği belirtilirken kısacası Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A nehir geçme tatbikatı yapıyor ve beklenen tatbikat başlıyor. Bilindiği gibi geçen günlerde bunun duyurusu yapılmıştı. An itibariyle Ermenistan ve Amerika arasında ortak taktik tatbikat yapılıyor. Dolayısıyla Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından da tatbikata yönelik yeni bir görüntü paylaşılırken Lübnan'a gidiyoruz. Beyrut limanında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktığı belirtilirken bugün Çin ve Rus donanması arasında ortak taktik tatbikat yapılıyor. Çin ve Rus donanması Çin'in güneyinde Guangdong eyaletinde ortak deniz tatbikatına başladı. Çin Devlet Televizyonu C C T V tatbikatın senaryosu ve aşamalarını açıklarken tatbikat özellikle iki aşamayı içeriyor. Aşamalardan birinde Çin askerlerinin ilk defa Rus savaş gemilerini ziyaret etmesi dikkat çekerken ilk defa Rus gemisine bindim, sanki eski bir dostla karşılaşmışım gibi hissediyorum şeklinde Çinli subayın ortak deniz tatbikatındaki açıklamalarına yer verilirken özellikle tatbikatta savunma, ortak keşif, erken uyarı, arama kurtarma, denizaltı karşıtı harp, füze karşıtı operasyonlar, hava savunma manevraları gibi çeşitli unsurlar yer alıyor. Kazakistan'ın Aktau kentinde Birleştik yirmi dört tatbikatı devam ediyor. Azerbaycan Hava Kuvvetleri tarafından Birleştik yirmi dört tatbikatına yönelik yeni görüntüler paylaşılırken İspanya ordusu mutlu. Dünkü futbol maçına yönelik İspanya ordusu çeşitli videolar paylaşırken Avrupa Şampiyonası'ndan dolayı futbolcularımızı tebrik ediyoruz açıklaması yapıldı. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da darbeci paramiliter hızlı destek güçleri Orta Darfur eyaletinde büyük miktarda uyuşturucu ve silahı ele geçirdiğini duyurdu. Burada Hızlı Destek Kuvvetleri Orta Darfur eyaletinde failleri aktif olarak takip ederek önemli miktarda narkotik ve silahı ele geçirdi açıklaması yapılıyor.